Bulundurma çalışması olarak ve karşılığında da bize de üç beş kuruş para vererek de bize oy aradıklarını düşünüyorum.
Evet. Ee, Sayın Özdağ, çok teşekkür ederim. Ee, böyle bir çırpıda büyük bir fotoğrafı anlattınız ama biraz süremizi aştık. Rejiden de uyarıyorlar. Reklama gideceğiz. Siz yayındasınız. Lütfen ayrılmayın. Profesör Doktor Şahin Filiz, çok teşekkür ediyorum. Ee, bizimle birlikte olduğunuz için hocam. Ee, süremizi çok aştık ama bir cümle size söz vermem lazım. Özür dileyerek. Buyurun.
Evet, evet aslında bu bütün bu anlatılan e, manzaraya baktığımız zaman e, keşke daha önce e, Cuma namazımızı Şam'da kılacağız demeselerdi. Bütün bu manzaralar, yani oradaki ÖSO'yu, cihatçıları vesaireyi hükümet olarak zamanında ortakları olduğu hükümette desteklemeselerdi bu kadar büyük bir tablo çizmemize belki gerek kalmayacaktı.
Evet.
Ben özellikle vurgulamaya çalışıyorum. Vurgul-, vurguladığım şey şu. Bakın Hutularla Tutsiler aynı ırka mensup. Ruanda'da uzun boylular, kısa boylular diye Belçika ve Fransa bunları ayır, ayırdı birbirinden. bin dokuz yüz altmıştan itibaren doksan dörtte bir milyondan fazla katliam yaptı. Aynı ırktan, aynı dinden insanlar. Bize de şimdi liberal sol ve bazı e, dinci örgütler e, Türkiye'li kavramını sıkıştırmaya çalışıyorlar.
Aynen öyle.
Türkiye'li kavramını e, dayatarak aynı zamanda da kaçakların, göçmenlerin kendi kültürlerini Türkiye'ye kimliksizleştirdikleri, kimliksizleştirmeye çalıştıkları Türkiye'ye dayatmaya çalışıyorlar. Bu ikisi paralel gidiyor birbirine. Buna özellikle ben dikkat edilmesini, özellikle Türk halkının uyanık olmasını istiyorum.
Çok teşekkür.
Çok teşekkür ederim.
Şahin Bey ayrılmadan önce de bir şey söyleyeyim.
Çok teşekkür ediyorum. Hocam, e, Sayın Özdağ cevabı, cevabı al- alacağız.
Şahin Bey ayrılmadan bir şey söyleyeyim. Bu anlaş...
Merak etmeyin, devam edeceğiz ama.
Peki, ben Şahin Bey'e tamam. Peki, tamam.
E, Sayın Özdağ, cevabı alacağız. Ş- Hocam soruyu sordu, mutlaka tabii ki cevabını soracağım ama hızla bir reklama gideyim, çok açtık süremizi. Saat yirmi üçte yeniden beraberiz. Evet, anında manşet devam ediyor sevgili seyirciler. Tabii süreye sığmakta zorlanıyoruz. Türkiye'nin çok önemli gündem başlıklarını değerli konuklarımızla tartışıp e, analiz edince sürelerde yetmiyor. Programımıza e, Profesör Doktor Metin Günday hocamız eklendi. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
E, değerli hocam, e, şöyle anında manşete gerçekten e, büyük bir skandalla girdik. O onu anlattık. E, dedik ki e, Anayasa Mahkemesi öyle bir karar verdi ki altı yıl boyunca Recep Tayyip Erdoğan'ın kanun hükmündeki kararnamelerle Bu ülkeyi yöneten Recep Tayyip Erdoğan'ın aslında anayasaya ve yasalara uymadığını söyledi.
Evet.
Bunu söyleyen Anayasa Mahkemesi. Tabii hukuki yorumunu sizden alacağım ama birazdan döneceğim. Bir önceki bölümden kalan bir tartışma vardı. Onu kapatalım sığınmacılarla ilgili. Hemen size söz vereceğim çünkü Türkiye'nin en önemli gündem başlıklarından bir tanesi de A Y M'nin verdiği bu karar. Ee, Sayın Selçuk Özdağ, önce Sayın Şahin Filiz'in e, bir önceki bölümde sorduğu soruya herhalde yanıt vereceksiniz ama kısa kısa lütfen, çok gündemimiz var.
Evet, evet. Hemen söyleyeyim. Önce e, şuradan başlayalım. Şahin Filiz'in söylediği işte e, Emevi Camii'nde cuma namazı kılacağız. Bunu Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın söylemiş olduğu bir cümle ki bu tür yönetimlerde Sayın Cumhurbaşkanı, ben orada üç dönem milletvekilliği yaptım, orada çalıştım. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan habersiz hiçbir şey olmaz efendim orada.
Evet.
Bu proje bir egemen güçlerle Recep Tayyip Erdoğan projesiydi. Bu bir siyasi mühendislikti. Bu siyasi mühendislikte Türkiye zaafa uğradı. Ve görüyoruz işte sonuçlarını da görmüş oluyoruz. O nedenle ben o zaman milletvekiliyken burada itirazlarda bulundum. Yapamaz kimse efendim bunu. Yani bulunduğunuz bir iktidar partisinde yüzde elli oy almış. Gelmişsiniz bir Anadolu çocuğu orada genel başkan yardımcısı olmuş. Birinci sıra milletvekili olmuş. Üç dönem vekillik yapmış orada. Çok önemli bir görevdesin. Ceketinizi alıp çıkacaksınız ve burada itirazlarda bulunacaksınız. Çok zordur bunu. O nedenle ben bunu kısa kesiyorum. Sayın e, e, Barolar Birliği toplantısı hatırlarsanız Metin Feyzioğlu, Abdullah Gül ve Recep Tayyip Erdoğan'da nasıl olduğunu kamuoyunu tekrar yeniden takdirine sunmuş oluyorum. Burada ekleyeceğim bir şey de şuydu efendim. Tarım Bakanı da bu süreci anlatırken Tarım Bakanı da şöyle bir ağzından bir laf kaçırmıştı biliyorsunuz. iki bin elli yılında nüfusumuz yüz beş milyon olacak. Fakat bir yüz milyonda bizim misafirimiz gelecek demişti. Bunun üzerine ben bu Tarım Bakanı'na da soru önergeleri verdim. Oradan da bize cevap gelmedi. Sonra şöyle bir tevilde bulunmuştu kendisi. Canım Türkiye'ye gelen turistleri kastediyorum. <laughs> Nereden biliyorsun, belki de elli milyon gelecek. Belki de bu sene elli milyon gelecek. Tekrar onlar ülkelerine gidecek. Nereden geldi? Ya aklına nereden esti böyle bir yüz milyonda bizim iki bin elli yılında misafirimizin geleceğini?
Evet, hatırlıyorum.
Bu aklından, ağzından kaçırdığı baklayı söyleyeyim. İşte doksan dokuzdaki Ottawa'dan ta ki bugüne kadar sürüp geldiğimiz noktadır. Ta ki Ruanda ile yine yaptığımız turizm anlaşmasına kadardır. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Evet. Çok teşekkür ederim. Şu Anayasa Mahkemesi gündemini konuşacağız Sayın Özdağ hızla.
Evet, önemli.
Ee, ama İlay Hanım'ın da katkıları